الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Bağlı birlikleri bayramlaşma töreni için görüşlerinizi alır mısınız Sayın Valim? Sağ olun.
Yarbay Birol Çavuşoğlu. Sol. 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 Sol.
Orhan Gündoğdu Düzce. Sol. Sol. Biz Potuk Çankırı.
Merkez. Siyah keskin. Sol. Emrah Teşekkür.
Bayram bayram.
Çay içelim Sayın abi.
Allah tekrar nasip etsin.
Uzaktan ve yakından buraya teşrif eden, bu güzel günü anlamlandıran kıymetli meclis üyelerimiz, sivil toplum örgütlerimizin saygıdeğer yöneticileri, muhtarlarımız, belediyemizin çok değerli çalışan güzide insanları, bu güzel anlamlı güne bizlerle birlikte olmak için buraya gelen çok değerli kardeşlerimiz, Ramazan ikliminin sonunda bayrama kavuşturan Rabbimize hamdolsun derken bu güzel güne teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Kainatın sahibi olan Yüce Allah'ımız, rahmet ayı Ramazan'ın akabinde bizleri bayramla buluşturdun, sana hamdolsun. Sevgilin, Habibin, Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a sonsuz salat ve selam olsun. Sokaklarımıza, beldemize, Tokat'ımıza, güzel vatanımız Türkiye'mize huzur ihsan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e huzur ihsan eyle ya Rabbi.
Değerli Milli Savunma Komisyonu Başkanım, İl Başkanım, yine 22. dönem Milletvekilimiz İbrahim Çakmak Bey, değerli il başkanlarım, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli muhtarlarım, yine birlikte beraber derdi Tokat olan, Tokat için çalışan, çabalayan, gayret eden çok değerli, kıymetli belediye mesai arkadaşlarım, değerli basın mensuplarımız, hepinizi bu güzel bayram gününde sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. Hepinizin bayramını tebrik ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bizleri yediren, içiren, bu mübarek Ramazan ayına kavuşturan Cenab-ı Allah'a hamd ederiz. Yine bizleri bayrama ulaştıran Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Tabi bayramlar bizlerin bir olduğu, beraber olduğu, bu anlamda dostluklarımızın daha pekiştiği, akrabalarımızı gördüğümüz, gözetlediğimiz, eşimizi, dostumuzu şöyle bir hal hatır sorma anlamında ziyaretler yaptığımız, hasılı bizi biz yapan hem dini anlamda hem yine örfi anlamda en müstesna günlerden birisi. Oruçlar tuttuk, ibadetler yaptık, teravihler kıldık. İnanıyorum ki hepimiz manevi anlamda şöyle kalbimizi yeniden gözden geçirdik. Güzelliklerle dolu dolu günler geçirdik. Ben buradan temennim odur ki bu bir ay boyunca elde ettiğimiz güzelliklerin, iyiliklerin bir ömür boyu hepimizin üzerinde sirayet etmesi, ömrümüzün yine bu bir aydaki gibi hep iyiliklerle, güzelliklerle, ibadetlerle geçirdiğimiz bir ömür olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Sonuçta şerefli bir dinin mensuplarıyız. Biz biliyoruz ki bu dünya ahiretin tarlası. Allah hepimizi de öbür dünyada, öbür dünyasını mamur eyleyen, cennetine giren kullarından eylesin. Allah hepimizi de böyle nasıl ki dünyada bir arada isek, cennetinde de bir arada olmayı nasip eylesin.
Değerli dostlar, tabi Ramazan'da biraz daha insanların yaptığı işler itibariyle hele hele biz belediyecilerin işleri biraz daha tabi zor oldu, zor oluyor. Arazide, diğer taraftan inşaatlarda ya da yaptığımız görev itibariyle belediyede zorluklarla belki bu bir ay boyunca bir taraftan oruçlarımızı tutup ibadetler yaparken diğer taraftan da bedeni anlamda da zorluklardan geçtik. Ben hepinizden Allah razı olsun diyorum. Çünkü hizmet dönemine girdiğimiz bu yaz dönemlerinde hiç aralık vermeden yine hızlı bir şekilde belediyecilik çalışmalarımız anlamında, yine Tokat'ımızı değiştirme, güzelleştirme anlamında gayret ettiniz. Allah sizlerden razı olsun. 2 yıl aşkın zamandır biz de sizlerle birlikte buradaki işte muhtarlarımızla, milletvekillerimizle, değerli başkanlarımızla hep beraberce derdimiz Tokat dedik. Mesele Tokat'sa gerisi teferruattır dedik. Ve bu doğrultuda da hızlıca, emin adımlarla da yolumuza devam ediyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki Tokat gelişen, değişen ve belki de daha güzel olması gereken bir şehir. Çünkü geçmişinde bu var. Bu şehrin kadim bir şehir olması tarihiyle, doğasıyla, insanıyla gerçekten nasıl ki geçmişte güçlü bir şehirse yine Tokat'ın hedefi de geçmişinden aldığı güçle geleceğini inşa etmesidir. Bu doğrultuda da biz de belediye olarak sizlerle beraber şehrimizdeki insanların yüzünü güldürmeye, şehrimizdeki ihtiyaçları en hızlı bir şekilde yerine getirmeye gayretler ediyoruz. Tüm bu anlamda emeği geçen ben siz değerli arkadaşlarıma da bir kez daha bu bayram vesilesiyle de teşekkür ediyorum. Allah sağlıkla, sıhhatle, kazasız, belasız çalışmalar yapmayı, dualar almayı, insanların gönlüne girmeyi de bizlere nasip etsin. Birçok platformda söylüyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'ın sözü bizim için şiar edinmiş olduğumuz bir sözdür. Neydi bu sözümüz? Hüner bir şehir bünyat etmektir. Reaya kalbi de abad etmektir diyor. Yani muhakkak ki şehirlerde eserler, hizmetler yapılacak. Şehirleri değiştirmek anlamında yapıtlar ortaya koyulacak. Ama sadece bunlar yetmez. Bunun yanında beraber olduğunuz, kalbinize koymanız gereken halkınızın da gönlünü hoş tutmalısınız. Gönlünü almalısınız diyor.
Biz de gönüller yapmaya, gönüller kırmamaya, 7'den 70'e tüm Tokat'ımızın insanına kucak açmaya çalışıyor, gayret ediyoruz. Allah hepimizi bu yolda daim eylesin. Allah yaptığımız işleri bereketli eylesin. Allah'ın rahmetini sağanak sağanak üzerine yağdırdığı şu mübarek günler yüzü suyu hürmetine Tokat'ımızın da üzerine yağdırsın diyorum. Tabii değerli dostlar, her bayram olduğu gibi bu bayramlarda da yine bir tarafımız buruk. Bir yandan İslam coğrafyasının acı içerisinde olması, kanla, gözyaşıyla, açlıkla, sefaletle pençeleşiyor olması hepimizi üzüyor. Diğer taraftan yine bu Ramazan'da da ülkemiz üzerinde oynanan oyunlar, yine yapılan o menfur saldırılar ve verdiğimiz şehitler de diğer taraftan bizim de millet olarak da yüreğimizi dağladı. Ben buradan bir kez daha terörü lanetlediğimizi, bu işleri yapanları, bu tuzakları kuranların da Cenab-ı Allah ayaklarına dolaştırmasını, başlarına çevirmesini, Allah onları ıslah etmesini, ıslahları da mümkün değilse kahru perişan etmesini de buradan dua ediyorum. Çünkü biz necip bir milletiz. Bin yıllardır bu topraklarda hoşgörüyle, barışla, huzurla, sükunetle nasıl ki yaşadıysak biz yine bundan sonra da huzur ortamında, barış ortamında bu ülkede yaşamayı kendimize rehber edinmişiz. Ama birileri bu huzuru kaçırmaya, birileri ülkemizin bu güzel günlerini bir şekilde gözyaşına bulamaya çalışıyor. Başarılı olamayacaklar. Bu millet yine sağduyusuyla, kardeşliğini pekiştirmesiyle geleceğini inşa edecek ve inşallah bu maya, bu Anadolu toprakları yine bir ve beraber olarak yine Türkiye büyüyerek, güçlenerek yoluna devam edecektir diyorum. Ben buradan da bir kez daha bu bayram vesilesiyle de tüm İslam coğrafyasındaki bu acı olaylarla pençeleşen tüm Müslüman kardeşlerimizin de tez zamanda huzura, sükunete kavuşmalarını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah hem ülkemizi hem İslam coğrafyasındaki tüm ülkelerimizi mamur eylesin. Allah hepimizi daha nice nice böyle bayramlara kavuştursun. Eşimizle, çocuklarımızla, dostlarımızla bayram tadında güzel bayramlar yapmayı da nasip eylesin diyorum. Sizlere bir kez daha sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyor. Teşriflerinizden, katılımlarınızdan ötürü başta milletvekilimiz, yine değerli il başkanlarımız, kıymetli muhtarlarımız, siz değerli yine belediye meclis üyelerimiz ve kıymetli mesai arkadaşlarım olmak üzere hepinize teşekkür eder. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Çok değerli il başkanım, değerli belediye başkanım, değerli İbrahim abim, eski milletvekilimiz, belediyemizin son derece hizmete layık çalışan kardeşlerimiz, değerli meclis üyelerimiz, muhtar kardeşlerimiz, Demokratik Kitle Örgütümüzün değerli temsilcileri, hepinizi velhasıl buradaki hazırın basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyor. Hepinizi bu güzel günde bir arada olmaktan duyduğum iftiharı, memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlıyorum. Değerli kardeşlerim, öncelikle şunu bir tespit olarak arz etmek isterim. Başkanımız, il başkanımızla beraber sizlerle demin musafaha yaparken gördüğüm bir vaka var. Herkesin yüzü gülüyor. Herkes başkanını gördüğü zaman bir yüzlerinde bir gülücük oluşuyor, bir tebessüm oluşuyor. Bundan son derece etkilendiğimi ifade etmek isterim. Tokat kutsal bir beldedir bana sorarsanız. Bunun altında yatan olay burası şehitler yurdu olmuştur. Ne beylikler döneminde, ne Selçuklular döneminde, ne de Osmanlılar döneminde düşman işgaline uğramamış Anadolu'daki ender yerlerden birisidir. Tokat'ın insanı hep alimler, fazıllar yetiştirmiştir. Büyük devlet adamları yetiştirmiştir ve bunlar dünya çapında da gerek ilimleriyle, gerekse mücadeleleriyle hep önder, lider kişiler olmuştur. Bu anlamda Tokat'ımızla ne kadar iftihar etsek, sizlerle ne kadar iftihar etsek o kadar yetersiz kalırız diye düşünüyorum. Kelimeler bu anlamda kifayetsiz kalır. Değerli kardeşlerim, gerçekten burada Türkiye ile ilgili başkanımın bıraktığı noktadan birkaç kelam daha yapmak isterim çünkü vakit de dar. Özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı olduktan sonra ve İkinci Dünya Savaşı olduktan sonra dünyada büyük katliamlar oldu. Soykırımlar oldu. İnsanlık yerle bir edildi ve atom bombaları atıldı ve burada binlerce insanın, milyonlarca insanın katline vesile olundu. 1945 yılında Avrupa Birliği'ni harekete geçirmek suretiyle biraz da bu döktükleri kanı örtmek için, bu pislikleri affedersiniz kapatmak için insan hakları ekseninde, demokratik haklar ekseninde, hukukun üstünlüğü ekseninde Avrupa Birliği gündemiyle Avrupa bir araya gelmeye başladı. Ve bu belli bir dönemde devam etti. Ne zaman ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan partiyi kurup da hükümete talip olmaya başladıktan sonra bunların maskeleri de bir bir düşmeye başladı. Filistin'de bu insanlar, bu Avrupa, bu Amerika bazen oraya bazı yeşil ışıklar yakmak suretiyle bunu kamuflaj edebiliyorlardı.
Ama Mısır'da demokrasiyle ilgili maskeleri düştü. Çünkü halkla seçilen, halk tarafından seçilen bir devlet başkanına yapılan darbeyi alkışladılar ve onun yanında yer aldılar. Suriye'de ise insanlık yerle bir oldu. Bosna'yı hatırlatmayacağım. Yine Bulgaristan'ı hatırlatmayacağım. Ama daha sonrasında Türkiye ile ilgili olan hedeflerinde de Rusya'nın, Amerika'nın, hatta ve hatta Almanya'nın, İngiltere'nin aynı saflarda biz Müslümanlara karşı, biz Türklere karşı hareketlerine tanık olduk. Belki Avrupa çökmedi, belki Avrupa bitmedi ama Avrupa'nın iddia ettiği bütün değerler bir bir yerle yeksan oldu. Bugün hiçbir insani değerler kalmadı. Afrika'ya, biz Somali'ye, dünyanın her tarafına yumuşak güç dediğimiz insan hakları ekseninde bütün hizmetlerimizi götürürken orada da bunlar geride kalmaya başladılar. İşte ondan sonradır ki onların iddia ettiği ve savundukları değerleri savunan ve bunun hakkını savunan bir liderin etrafında birleşen bir milleti gördükten sonra Türkiye'yi hedef almaya başladılar. Hala da bu mücadele devam ediyor. Türkiye'deki mücadelenin altında yatan olay bu. Bakıyorsunuz buradaki terör örgütleri noktasında bu devletlerin desteklerini görüyorsunuz. Geri planda bunların üzerindeki desteklerini görüyorsunuz. Hiçbir zaman kendi silahlı kuvvetlerin dışında çıkmayan silahların Diyarbakır'da, Sur'da o evlerin içerisinde olduğunu görüyorsunuz. İHA'ların oralarda olduğunu görüyorsunuz. Peki görüyor da Türkiye işte ne yapıyor? Artık bunların yüzüne vuran bir lider etrafında birleşen bir milleti gördükleri zaman burada rahatsız olmaya başlıyorlar. Bütün mesele varlıkla yokluk mücadelesidir. Bütün mesele hak ile batıl mücadelesidir. Haçlı seferlerinin, Haçlı savaşlarının başka bir yönü tezahür ediyor. Değerli kardeşlerim, şunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Avrupa'ya, Amerika'ya Müslümanları zindan ederken, oralara Müslümanların girmesini engellerlerken, Müslüman topraklarda, Müslüman vatanlarında maalesef o güçler hiçbir zaman ellerini eteklerini çekmiyorlar ve oralarda kardeş kavgalarına, mezhep kavgalarına, din kavgalarına vesile olacak adımlar atıyorlar. Bu oyunlara gelmememiz lazım. Hem istikrarımızı sağlamamız lazım, hem güvenliğimizi mutlaka hedefte tutmamız lazım. Ama bir taraftan da özgürlüğümüzden, hürriyetimizden, insan haklarından, demokratik hak ve özgürlüklerden taviz vermememiz lazım.
Bu eksen bizim adalet anlayışımızın bir tezahür olarak kendisini gösterir. Değerli kardeşlerim, ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Tokat'ımızla ilgili olan yapılacak hadiselerle ilgili zaten sizler bunları takip ediyorsunuz. İnşallah bunlarla ilgili yine hizmetlerimiz devam edecek ve ben bu duygularla hepinizin Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Allah hepinizi çoluğunuza çocuğunuza bağışlasın. Her güzel gününüz bayram günleri gibi olsun. Ramazan'ın mağfireti, bereketi, günahlardan kaçınma olgusu bayramlarda da devam etsin, bayramdan sonra da devam etsin. Bir şey söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Aman ha, telefonlarını esiri olmayalım. Mutlaka birbirlerimizle tokalaşalım, birbirimize görüşelim, birbirlerimizi ziyaret edelim, akrabaları, dostları, hısımları atlamayalım, fakiri, fukarayı mutlaka gözetelim ve bu duygularla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli başkanım, başkanım, milletvekili arkadaşlarım ve Tokat Belediyesi değerli çalışanları, yöneticileri, Tokatlı değerli hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum ve bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak sağlık içinde nice bayramlara kavuşmayı hepimize nasip etsin. Bir Ramazan'ı geride bıraktık. Girdiğinde dua ettik, daha girmeden dua ettik. Allah'ım Şaban'ı gördük, Recep'i göster bize, bayrama kavuştur bize diye dua ettik. Sonra bayramı ikmal ettik. İkmal ediyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak bizi gelecek bayrama kavuşmayı nasip etsin. Ramazan hepimize bir iklim sağlıyor. Bir kardeşlik iklimi. Oruç tuttuğumuzda sadece aç kalmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda eğer hakkıyla Ramazan'ı ifa ediyor, ikmal ediyorsak aynı zamanda barışı, kardeşliği, dostluğu, birbirimizi arayıp sormayı bu mübarek ayda ziyadesiyle, fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz, özen gösteriyoruz. Tabii bayram bittikten sonra da inşallah diliyoruz ve inanıyoruz ki aynı hasletlerin, aynı duyguların, aynı tutumların, aynı davranışların devam etmesini arzularız. Allah hepimizi Ramazan'ın hakkını veren, orucu tuttuğu gibi orucunu da tutmuş olduğu insanlardan kılsın eylesin. Bugün tabii hepimiz kardeşlerimizle, eşimizle, dostumuzla bayramlaşıyoruz. Biz de sabah Ali Paşa'da Bayramlaşma yaparak namazla başladık. Arkasından şehitlik ziyareti, askerler, polisler, görev yapanlar hepsini yerlerinde ve görev başlarında ziyaret etmek suretiyle bayramlaşmaya gittik. Şimdi buradayız. İnşallah bundan sonra da arkadaşlarımızla beraber 3 gün boyunca ilçelerimizi, teşkilatlarımızı, halkımızı, milletimizi bayramlaşmak suretiyle kavuşacağız onlarla. Dediğim gibi bu özel bir gün. Küskünlüklerin, dargınlıkların, kırgınlıkların bittiği, bitmesi gerektiği bir gün. O bakımdan diliyor ve inanıyoruz ki inşallah hepimizin hakkıyla idrak ettiği, yaşadığı bir gün olur. Ben tekrardan ezan-ı Muhammed'in okunduğu için bayramınızı tebrik ediyorum. Sağlık, afiyet içerisinde, esenlik içerisinde nice bayramlara kavuşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum.
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Mutlaka söylenecek bir şey varsa arkadaşlar söylemişlerdir. Ben yoldan geliyorum. O yüzden sadece bir bayramınız mübarek olsun diyeyim dedim. Düzeni bozmamak için tabii tek tek dolaşmadım. Bu vesileyle topluca bayramlaşmış olduk. Tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun.